Evet, Tercih Günleri programında son bölümümüz Spor Yöneticiliği bölümü. Benim de mezun olduğum ve personel olduğum bölüm. Sayın Hakan, Profesör Doktor Hakan Kolayış, bölüm başkanımız. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Evet, gerçekten heyecan verici. Hem bu bölümden mezun olup hem akademisyen olup şimdi bölümümüzü tanıtıyor olmak gerçekten farklı bir heyecan. Evet, ben söylediğim gibi Profesör Doktor Hakan Kolayış, yaklaşık yirmi beş yıldır üniversitede akademisyenliğimi yürütmekteyim. Araştırma görevliliğinden en üst noktada işte titre olarak profesörlüğe kadar geldim. Çalışma alanlarım, ilgi alanlarım veya uzmanlık alanlarım olarak baktığımızda spor ve egzersiz psikolojisi üzerine uzmanlığım var. Onun dışında örgütsel davranış, iletişim, halkla ilişkiler diğer verdiğim dersler olarak söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam. Bu bağlamda bölümümüzle ilgili sizden kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Bölümümüz Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi içerisinde ve Spor Bilimleri Fakültesi içerisinde akredite olmuş, ulusal akreditasyona sahip bir bölüm. Bu kapsamda baktığımızda yaklaşık on iki on üç yıldır sürekli revize ettiğimiz ders programlarımızla, sektörle iç içe olduğumuz ders programlarımızı ve her sene sektörden aldığımız geri bildirimlerle birlikte yenilediğimiz ders programlarımızla öğrencilerimize eğitim vermekteyiz. Bu kapsamda baktığımızda da her an hep güncel bilgileri, hem uluslararası hem ulusal anlamda ihtiyaçlara yönelik güncel bilgileri kontrol edip ona göre yenileyip öğrencilerimizin önüne sunuyoruz ve öğrencilerimiz daha bilinçli ve bilgili olması için çaba harcıyoruz.
Ee, hocam bu yap, yapılan çabalar çerçevesinde Türkiye'de ve dünyada bölümümüzün yeri ve önemi nedir?
Spor yöneticiliği bölümü şöyle baktığınızda on milyonlarca insanın ülke bazında on milyonlarca insanın spor yaptığı, hem kurumsal anlamda yani resmi ve özel anlamda faaliyet gösteren birçok kulübün, kurumun yer aldığını düşünürsek spor yöneticiliği bölümü öğrencileriyle, bilgi düzeyiyle ve verdiği hizmetlerle gerçekten çok fazla önemli bir yere sahiptir. İşte Genel Müdürlük, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü, İl Müdürlükleri, ilçe müdürlükleri gibi devlete bağlı kurumların yanında hem özel İşte spor kulüpleri olsun, e, sağlıklı yaşam kulüpleri olsun ki Türkiye'de birçok insanın e, spor yaptığı, hem rekreasyonel amaçlı hem de profesyonel amaçlı spor yaptığı ortamda spor yöneticiliği, e, bunların organizasyonu, e, kalitenin arttırılması, etkinliğinin e, daha iyi bir şekilde sağlanması amacıyla e, yer almaktadır. Dünya ile şöyle baktığımızda gerçekten çok fazla e, farkımız olduğu söylenemez. Hem eğitim anlamında hem de iş imkanı anlamında. Çünkü öğrencilerimiz biraz önce söylediğim gibi ister devlet kanalıyla ister özel sektör kanalıyla çok fazla talep görmektedir ki ileriki süreçte hangi aşamalarda ne gibi imkanlar sağladığımızdan da bahsederiz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Peki bu önemli olan yapı içerisinde e, müfredatımız ve imkanlarımız ne durumdadır? Fakültemiz neler sunuyor öğrencilerimize?
Şunu söyleyeyim, e, üniversite yani bölümümüz bu anlamda çok şanslı ki e, biz akademik kadro olarak iki profesör, üç doçent, e, bir yardımcı doçent ve e, dört tane araştırma görevlisiyle faaliyet göstermeyiz, göstermekteyiz. Şunu göz önüne alalım, e, spor bilimleri çok multidisipliner bir alan. Birçok e, bu alanda akademisyenlik yapan insanlar farklı bölümlerde, farklı e, şekillerde ders verebiliyor. Ama bizim bölümümüz, spor yöneticiliği bölümü bu anlamda çok şanslı. Çünkü akademik e, kadromuzun neredeyse tamamı spor yöneticiliği lisans, yüksek lisans ve doktora eğitiminden geç e, almışlar ve e, bu alanda uzmanlaşmış e, kişilerden oluşmakta. Bunun dışında biz e, yaklaşık on iki sene önce, e, demin söylemiştim, belli bir yenilenme içine girdiğimizde şöyle bir motto ile gittik aslında. Biz sadece spor yöneticisi yetiştirmeyelim, yönetici yetiştirelim ama spor alanında uzman yönetici diye yetiştirelim mottosuyla hareket etmeye başladığımızda derslerimizi işletme, iktisat fakültesiyle belli oranlarda benzer bir şekilde düzenleme, düzenleme yaptık ve bu kapsamda hem o fakültelerden, hukuk fakültesinden hocalarımız var, iktisat fakültesinden hocalarımız var, işletme fakültesinden hocalarımız var.
Eşleştirdik.
Tabii ki eksik kaldığımız yönlen, yönlerde. Şöyle baktığınızda e, o bölümlerdeki öğrenciler de bizim bölümümüzden e, tamamlamaya veya yaz okuluna ders alabiliyorlar veya bizim öğrencilerimiz de gidip o bölümlerden ders alabiliyorlar. Burada e, bizim diğer alanlarla ne kadar işbirliği içerisinde olduğumuz ve buna bağlı olarak da mezun olduklarında sadece sporla alakalı bir yöneticilik e, alanına talip olmak değil, farklı şirketlerin, farklı e, yerlerin de e, çalışma alanlarında yer alabileceklerini, o özgüveni biz veriyoruz. Ki ders programımız ve müfredatımızı incelediğimizde pazarlama olsun, e, sürdürülebilirlik olsun, etkinlik yönetimi olsun, hukuk olsun, sosyoloji olsun, psikoloji olsun birçok alanda derslerini uzman insanlardan, uzman kişilerden, uzman hocalardan alarak bu e, bilgilerini bütünleyip daha sonra da e, diğer arkadaşlarımın da bahsettiği gibi yedi artı bir sistemi içerisinde bunları iş sektörü içerisinde veya sektörün içerisinde deneyimleme şanslarını ve buradan aldıkları akademik bilgiyle iş alanındaki e, bilgiyi ve uygulamayı bütünleyerek daha büyük tecrübelerle ve iş imkanlarıyla e, sektöre giriyorlar. Öyle söyleyeyim.
Evet. Aslında fakültemizde de e, artı bir uygulamalı eğitime geçen ilk bölümümüz. Bununla da ilgili tecrübelerimiz de var hakikaten.
Evet. Evet.
E, belirli bir noktaya da gelmiş olduk artık.
Evet. Evet.
E, bu noktada öğrencilerimiz bizi e, neden ve niçin seçmeli? Bölümümüzü bu noktada ön plana çıkartan özellikler nelerdir hocam?
Biraz önce bahsettiğim kriterlerin ve özelliklerimizin yanında e, aslında yedi artı bir sistemiyle birlikte e, biz zaten daha sekizinci dönem, yedinci ve sekizinci dönemde tercihe göre öğrencilerimizi direkt e, her türlü imkanlarını biz sağlayarak iş yerleriyle buluşturuyoruz. Ve bununla alakalı çok fazla e, talep alıyoruz. Özellikle özel sektörden ve kamudan öğrencilerimizin e, oralarda e, iş deneyimi yaşamaları için. E, ve birçok öğrencimiz de gittikleri iş yerlerinde e, mezun olduktan sonra kadro alarak çalışma imkanı buluyorlar. Bu genellikle tabii ki takdir edersiniz e, özel sektör bazında daha kolay. Kamu bazında e, belli bir sınava girip e, geçmeleri gerekiyor. Ama bu da onların aslında şöyle bir e, imkan tanıyor. Nerede çalışabileceklerini veya işte e, çünkü iş hayatı e, ömürlerinin yaklaşık dörtte üçünü geçirecekleri bir hayat. Biz onlara hem o deneyimi yaşatıyoruz hem de e, gittikleri yerde acaba ben bununla alakalı e, ömrümü bu e, işte geçirebilir miyim deneyimini yaşıyor. Daha sonra tercihlerini de ona göre yapabiliyor. E, neden e, bizim üniversitemizde, bizim fakültemizde ve bizim bölümümüzde öğrenciler eğitim görmeli e, dersek, biz biraz önce bahsettiğim gibi çok kaliteli eğitim veriyoruz. E, müfredatımız sürekli yenilenen ve iş imkanımız çok fazla olan bir bölüm. Ve bunun yanında hem lokasyon olarak e, her yere yakınlığımız İstanbul, Bursa, İzmit, Bolu, Düzce, Ankara toplamda ortalama yaklaşık bir buçuk saat içerisinde her türlü alana ulaşabilecekleri ve buna bağlı olarak da hem e, bizim onları belli e, yerlerle karşı e, ne diyeyim buluşturduğumuzda, yani işte e, sene içerisinde birçok Faaliyet gösteriyoruz, faaliyet düzenliyoruz. Bunların içerisinde e, Türkiye'de isim yapmış, sektörde tanınmış isimler. Onlarla e, kaynaştırıp onların tecrübelerinden ve buluşmalarını, tanışmalarını sağlıyoruz. Onun dışında biz onları belli e, kurumlara, kuruluşlara götürerek onların e, oraları görüp orada bir portföy oluşturmalarını sağlıyoruz. Ve aldıkları eğitimlerle, tecrübelerle tabii ki burada bir de öğrencilerin e, bunları kullanabilme becerilerini geliştirmeye ve onların da tabii ki kişiliklerinin etkisiyle e, çok etkili yerlerde yer alan mezun öğrencilerimiz var. Ve e, şöyle de söyleyebilirim, mezun öğrencilerimizin birçoğu akademik yaşantısını e, devam ettirmek için yüksek lisans ve doktora yapmasının yanında onun dışında birçok iş imkanını da e, sağlayabiliyor veya kendi iş yerlerini açarak bu alanda e, faaliyet gösteriyorlar.
Diğer bölüm başkanlarımızın bahsettiği gibi bölümümüzde de çift anadal programı ve bununla birlikte bütünleşik diğer programlar da var. Bunlarla da ilgili <laughs> bahsedebilir misiniz hocam?
Evet, onlardan da birazcık bahsedeyim. E, bizde şöyle bir imkan var. Aslında Türkiye'de ilk defa uyguladığımız bir e, yöntem var veya uygulama var diyeyim. Bizim öğrencilerimiz e, son sınıfta spor yönetici uzmanlık alıyorlar. Yani dışarıda büyük miktarda e, meblağlar ödeyerek alacakları sertifikaları bizim öğrencilerimiz son sınıfta seçecekleri uzmanlık, spor yöneticiliği uzmanlık nedir bunlar? İşte e, insan kaynakları, etkinlik yönetimi, pazarlama e, ve e, birçok ders e, konusunda saatlerini tamamlayarak ekstra diplomanın yanında e, uzmanlık alan belgesi alıyorlar. Bu da ekstra kullanabilen için veya kullandıklarında bunun e, çok fazla avantajını görüyorlar. Onun dışında üç ortalamayı, üçüncü sınıfta üç ortalamaya geçen öğrencilerimiz sportif uzmanlık alabiliyorlar farklı bölümlerden. Onun dışında e, ÇAP, rekreasyon bölümüyle e, ÇAP yaparak çift diplomaya sahip olabiliyorlar. Ve onun dışında e, tabii ki şu anda mevcut durumda e, öğrencilerimiz e, devletimizin tanıdığı imkanlar dahilinde formasyon eğitimi alarak öğretmen olma hakkına sahip oluyorlar. Bunlar ekstralar. Onun dışında spor yöneticiliği mezunu olarak zaten K P S S puanıyla e, il müdürlükleri, ilçe müdürlükleri e, gibi e, kurumlarda atanarak sportif uzman olarak da çalışabiliyorlar.
Aa, <laughs> evet.
Sayarken bile bayağı imkanımız varmış.
Ee, zaten konu içerisinde de değindiniz hocam. Son olarak mezun olduğunda nerede iş bulabilir arkadaşlarımız ya da nasıl şartlarda çalışırlar?
Şöyle, biz zaten onların iş bulmasını, kendi başlarına iş bulmasını beklemeden onlara biz iş buluyoruz. Bu yedi artı bir sistemi içerisinde yaklaşık on altı hafta, on yedi hafta hiçbir iş yerine yük olmadan biz onlara o imkanı sağlıyoruz. Yani bu deneyimi yaşatıyoruz. Evet. Oradan sonra biraz önce söylediğim gibi özel işletmelerde, kulüplerde, Spor Bakanlığı'nda, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nde, il müdürlüklerinde, ilçe müdürlüklerinde birçok imkan e, bularak iş sahibi olabiliyorlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben çok teşekkür ederim.
E, katkılarınızdan dolayı da çok teşekkürler. E, son bölümümüzdü fakültemizin. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Evet, e, şöyle söyleyeyim. E, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi bilgiyi e, beceriyle bütünleştiren mottoya sahip bir üniversite. E, ve biz de Spor Bilimleri Fakültesi olarak ve ekstra spor, spor yöneticiliği bölümü olarak bu mottoyu her zaman önümüze kılavuz edilmiş e, bir bölümümüz. Ve e, tüm kadromuzla e, bu yönde çalışmalarımızı yürütüyoruz. O sebepten dolayı öğrencilerimiz bizim bölümümüzü tercih ettiklerinde hem aldıkları eğitimlerle hem de sonrasındaki en çok öğrencilerin sahip olduğu iş bulacağım mı kaygısından yoksun bir şekilde mezuniyetlerini sağlayıp geleceğe hazırlanacaklar. Hepinizi buraya bekliyorum.
Çok teşekkürler hocam vermiş olduğunuz katkılardan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Evet, programımızı burada tamamlamış bulunmaktayız. Görüşmek dileğiyle.